Habere gitmeden önce yapmanız gereken bazı teknik hazırlıklar var. Bunlardan bir tanesi e, telefonunuzun hafızasında yeterli yer olup olmadığını kontrol etmeniz. Eğer boşaltabiliyorsanız bunu boşaltın ama boşaltamıyorsanız yanınızda S D kart bulundurmak ya da dizüstü bilgisayarınızı yanınızda götürerek çektiğiniz görüntüleri zaman zaman ona aktarmak faydalı olacaktır. İkinci olarak telefonunuzun şarjını doldurmayı unutmayın ama aynı zamanda bir yedek güç kaynağına da ihtiyacınız olacak, yani power bank'e. İyi bir görüntü elde edebilmek için telefonunuzun objektifini de zaman zaman temizlemeyi ihmal etmeyin. Eğer bir sıcak habere gitmiyorsanız, aniden ortaya çıkmış bir haberi canlı yayınlamayacaksanız, yani bir haber tasarlıyorsanız ve onun için ön araştırma ve hazırlık yapma şansınız varsa çekim yapacağınız yeri mutlaka önceden görmeye çalışın. Bir gün önceden de görebilirsiniz. Habere gitmeden önce de bunu yapabilirsiniz. Ama çekim mekanını görmek sizin için çok faydalı olacaktır. E, kamerayı nereye koyacağınız, hangi açıları kullanacağınız iyi bir e, video elde etmek için faydalı olacaktır. E, mekana gittiğinizde orayla ilgili farklı görüntüler çekmeye çalışın. Bu görüntüler daha sonra montajda çok işinize yarayacak. Kameranın yeri belirlenirken aynı zamanda ışığa da dikkat etmeniz gerekir. Eğer açık havada çalışıyorsanız ışık kaynağınız güneş olacaktır. Dolayısıyla güneşi arkanıza alabileceğiniz ama aynı zamanda haber konunuzu da destekleyecek görüntüleri elde edebileceğiniz bir açı seçmeye çalışın. Kapalı mekanda da çekim yapsanız, açık mekanda da çekim yapsanız mutlaka ışık kaynağı sizin arkanızda olmak zorundadır. Çünkü böyle olmazsa çekeceğiniz haber objesi karanlıkta kalır, ters ışıkta kalır. Bir video içeriğini zenginleştirmek için olabildiğince farklı görüntüler elde etmeye çalışın. Farklı kamera açıları kullanmaya çalışın. Farklı ölçekler kullanmaya çalışın. Birkaç saniyede bir değişen görüntüler videonuzu daha izlenir hale getirecektir. Dolayısıyla bunu önceden tasarlamanız gerekir. Unutmayın, bir video içeriğini zenginleştirmek farklı görüntüler elde etmekle mümkündür. Farklı görüntüler nasıl elde edilebilir? Farklı açılar, farklı çekim ölçekleri ve farklı mekanlar kullanmak. İyi bir video içerik oluşturmak için farklı görüntülerden faydalanmak gerektiğini anlatmıştım. Bir habere gittiğinizde olabildiğince çok görüntü çekmeye çalışın. Fakat haber için ihtiyacınız olan bazı görüntüleri çekmeniz mümkün olmayabilir. Bunlar için arşiv görüntüleri ya da stok görüntüler kullanabilirsiniz. Stok görüntüleri elde edebileceğiniz bazı siteler var. Hatta bunları ücretsiz elde etmek de mümkün. FreeStock, Shutterstock ve Envato gibi sitelerden ücretsiz olarak stok görüntüler elde edebilirsiniz.
Eğer özel haber ya da mini belgesel türünde bir içerik yapıyorsanız e, videonuza müzik de ekleyebilirsiniz. E, telifsiz müzik elde edebileceğiniz bazı siteler var. Bu sitelerden elde edeceğiniz müzikle videonuz çok daha izlenir hale gelecektir. YouTube Audio Library, Vimeo Music Store, SoundCloud gibi sitelerden ücretsiz, telifsiz e, müzikler elde edebilirsiniz. Kamerayı koyduğunuz yer aynı zamanda haber için, mesela bir röportaj için seçtiğiniz mekanda aynı zamanda ses faktörünü de unutmayın. Yani çok gürültülü bir yerde çekim yaparsanız temiz bir ses kaydı almanız mümkün olmayabilir. Haberi çekmek için bir mekana gittiniz. E, bu mekana bağlı kalmak zorundasınız. Fakat e, orası gürültülü. Ne yapacaksınız? Mekanı değiştiremiyorsanız eğer e, habere gittiğiniz saati değiştirmeye çalışın. O mekanın daha az gürültülü olduğu saatleri seçmeye çalışın. Tabii kullanacağınız kulaklıklı mikrofonlar, yaka mikrofonları sesin daha kaliteli alınması için size yarar sağlayacaktır. Ama yine de olabildiğince az gürültülü bir yerde çekim yapmak her zaman iyidir. Bazen e, bu ses çok yüksek olursa yaka mikrofonu da sizi kurtarmayabilir. Böyle bir durumda tabii ki bizi kurtaracak şey aslında montaj olacaktır. Nasıl yapabiliriz bunu? Sesi daha az gürültülü bir yerde temiz olarak kaydedebiliriz. Mekanı çekebiliriz ve ses ve görüntüyü montajda eşleyebiliriz. Bu tabii ki en son yol. Aslında yaptığınız haberin son halini görebilmek için son aşama montaj aşamasıdır. Asıl maharetinizi montajda göstereceksiniz. Dolayısıyla montaj hem yaptığınız içeriği daha da güzelleştirebilir, zenginleştirebilir, hem de çekerken yaptığınız olası hataları nispeten düzeltme şansını verir. Mobil gazetecileri için akıllı telefonlarla yapılan basit montaj programları var. Tabii ki bunları dizüstü bilgisayarınızla da yapabilirsiniz. E, bu programlar sürekli gelişiyor ve değişiyor. Bunları yakından takip etmeniz sizin için uygun olacaktır. Yani sizin için en rahat çalışabileceğiniz, en kolay, en pratik bir programı seçin ve olabildiğince bu programın bütün özelliklerini öğrenmeye çalışın. Emin olun yaptığınız eksikleri, hataları e, montajda düzeltme şansınıza sahip olacaksınız. Aynı zamanda güzel bir e, görsel içerik sağlayacaksınız. Akıllı telefonunuzla kolay ve pratik montaj yapabileceğiniz bazı programlar önerebilirim. iMovie, KineMaster, Wondershare, Filmora gibi.